Samet!
Lan ne bağırıyorsun sanat ortamı? Rezil ettin beni ya.
Başlatma sanatına. Telefon gitti.
Nereye gitti yani? Bırak numarayı.
Ya unutmuşum, masada unutmuşum. Etrafını çevirmişler. Sanat eseri sandılar, inceliyorlar ya.
Bu eser zamanın ötesinde. Ortaya koyduğu fikir gerçekten çok çarpıcı. Yaşıyor ve gelişiyor gözümüzün önünde. Bu esere paha biçilemez.
Ha biçilemez mi? Dostlar! Eser sahibi benim. Müsaade edin, eseri performe edeyim. Evet. Müsaade ederseniz eserin benim olduğunu sizlere kanıtlayayım. Daha önce hiç görmediğim biri beni arayabilir mi? Siz beyefendi lütfen.
Pardon, pardon.
Buyurun.
Asıl eser şu masadaki cihaz mı yoksa bizler mi? Kim bilir?
Ben bilirim. Cihaz. Sen niye eser olasın birader? Açıl şöyle. Aa, uyanağa bak. Duydu ya parayı. <laughs> Evet beyefendi arayalım ne olur. <clears throat>
Kuru G*t arıyor.
Kuru mi arıyor?
e, neyse ne. İsimleri değil, ana fikre odaklanalım isterim.